Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Osmanlı Devleti yükselme dönemiyle devam ediyoruz soru cevap videolarımıza. Hemen birinci sorumuz gelsin bakalım. Osmanlı Devleti yükselme dönemi padişahları sırasıyla kimlerdir? Bakalım Osmanlı Devleti'nin yükselme döneminde sırasıyla hangi padişahlar bulunmuş? 1. Fatih Sultan Mehmet, 2. Bayezid, Yavuz Sultan Selim, Kanuni Sultan Süleyman, 2. Selim, Sarı Selim ve 3. Murat arkadaşlar. 6 padişah var yükselme döneminde. Fatih Sultan Mehmet, 2. Bayezid, Yavuz Sultan Selim, Kanuni Sultan Süleyman, 2. Selim, 3. Murat. Devam ediyoruz. Rumeli Hisarı, diğer adı Boğazkesen ne zaman yapıldı? Rumeli Hisarı Boğazkesen ne zaman yapıldı? Bakalım ne zaman yapılmış? Fatih Sultan Mehmet döneminde yapıldı arkadaşlar Rumeli Hisarı. Anadolu Hisarı ne zaman yapılmıştı? Anadolu Hisarı da Yıldırım Bayezid döneminde yapılmıştı. Fatih Sultan Mehmet döneminde Balkanlarda alınan yerleri soruyoruz arkadaşlar. Fatih Sultan Mehmet döneminde Balkanlarda alınan yerlere bakalım. Mora, Eflak, Boğdan, Bosna Hersek, Arnavutluk. Arkadaşlar Balkanlarda alınan yerler buralar. Mora, Eflak, Boğdan, Bosna Hersek, Arnavutluk. Bir notumuz var arkadaşlar. Bilgi notumuz. İstanbul'un fethinin sonuçları nelermiş bakalım. Bizans İmparatorluğu sona erdi. Orta Çağ sona erdi. Yeni Çağ başladı. Fetihten sonra İtalya'ya giden Bizans bilginleri Rönesans hareketinin başlamasında etkili oldular. Coğrafi keşifler başladı. Osmanlı Devleti yükselme dönemine girdi. Anadolu ve Rumeli toprakları arasında bütünlük sağlandı. Anadolu ve Rumeli toprakları arasında bütünlük sağlandı. Bizans sona erdi. Orta Çağ kapandı. Yeni Çağ açıldı. Fetihten sonra İtalya'ya giden Bizans bilginleri Rönesans hareketinin başlamasında etkili oldu. Coğrafi keşifler başladı. Sorularımıza devam edelim. Fatih Sultan Mehmet döneminde Cenevizlilerden alınan yer neresidir Anadolu'da? Fatih Sultan Mehmet döneminde Anadolu'da Cenevizlilerden alınan yer Amasra'dır arkadaşlar. Amasra Cenevizlilerden alınmıştır. Diğer sorumuza bakalım. Karadeniz'de Osmanlı hakimiyetinin güçlenmesini sağlayan gelişme nedir? Karadeniz'de Osmanlı hakimiyetinin güçlenmesini sağlayan gelişme Trabzon Rum İmparatorluğu'na son verilmesidir arkadaşlar. 1461 yılında Trabzon Rum İmparatorluğu'na son verilerek Karadeniz'deki Osmanlı egemenliği pekişmiş oldu, daha da güçlenmiş oldu.
Diğer sorumuza bakıyoruz. 1473 Otlukbeli Savaşı kimler arasında yapılmıştır? 1473 Otlukbeli Savaşı. Bakalım kimler arasında yapılmış? Osmanlı Devleti ile Akkoyunlular arasında. Osmanlı Devleti Padişahı Fatih Sultan Mehmet, Akkoyunlu lideri ise Uzun Hasan'dır arkadaşlar. Otlukbeli Savaşı 1473. Akkoyunlularla Osmanlı arasında. Fatih Sultan Mehmet döneminde Karadeniz'in Türk Gölü haline gelmesi nasıl sağlanmıştır? Fatih Sultan Mehmet döneminde Karadeniz Türk Gölü oluyor. Bakalım nasıl Türk Gölü olmuş? Kırım'ın alınmasıyla arkadaşlar. Kırım alınarak Karadeniz Türk Gölü haline gelmiştir. Hemen devam edelim. Fatih Sultan Mehmet döneminde yapılan ve en uzun süre yönetim merkezliği yapan saray hangisidir? Fatih Sultan Mehmet döneminde yapılmış ve en uzun yönetim merkezliği yapmıştır. Bakalım hangi sarayımız? Topkapı Sarayı arkadaşlar. Fatih Sultan Mehmet döneminde İstanbul'un alınmasıyla yapılmış ve en uzun süre yönetim merkezi yapmıştır Topkapı. Fatih'ten itibaren divana kimler başkanlık etmeye başlamıştır? Fatih'ten itibaren divana kimler başkanlık etmeye başlamıştır? Bakalım hemen. Vezirler arkadaşlar. Fatih Sultan Mehmet döneminde divana vezirler başkanlık etmeye başlamıştır. Onun öncesinde padişahlar yapıyordu başkanlığını. Sancak, kardeş katli, cülüs uygulaması gibi maddeler hangi kanun ile yasalaşmıştır? Sancak sistemi, kardeş katli, cülüs uygulaması hangi kanun ile yasallaşmıştır? Bunlar daha önceden yapılan uygulamalar arkadaşlar. Yasa haline ne zaman gelmiş? Kanunname-i Ali Osman ile arkadaşlar. Fatih Sultan Mehmet döneminde Kanunname-i Ali Osman ile sancak, kardeş katli, cülüs uygulaması kanun ile yasalaşmıştır. Devam edelim. İlk altın para hangi padişah döneminde basılmıştır? İlk altın para hangi padişah döneminde basılmıştır? İkinci Mehmet yani Fatih Sultan Mehmet döneminde arkadaşlar ilk altın para basılmaya başlanmıştır. Osmanlı Devleti'nin ilk köşkü arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nde yapılan ilk köşk bakalım ne zaman yapılmış ve hangi köşk? Çinili Köşk arkadaşlar Topkapı Sarayı'nın avlusuna yapılmıştır. Osmanlı Devleti'nin ilk köşküdür bu. Çinili Köşk. Topkapı Sarayı'nın avlusuna yapılmıştır. Fatih'in portresini yapan İtalyan ressam kimdir? Fatih'in portresini yapan İtalyan ressam hemen bakalım kimmiş? Bellini'dir arkadaşlar. İtalyan ressam Bellini Fatih Sultan Mehmet'in portresini yapmıştır. Devam ediyoruz hemen. Fatih Sultan Mehmet'in mahlası nedir? Fatih Sultan Mehmet'in mahlası arkadaşlar, padişahların mahlasları var birçoğunun. Bakalım Fatih Sultan Mehmet'in ki neymiş? Avni olacak arkadaşlar. Fatih Sultan Mehmet'in mahlası Avni'dir.
Devam ediyoruz. Padişah Fatih Sultan Mehmet padişah kararıyla ilk kez hangi vezir öldürülmüştür? Padişah kararıyla, bu Fatih oluyor arkadaşlar, İlk kez hangi vezir öldürülmüştür? Bakalım padişah kararıyla öldürülen ilk vezir kimmiş? Çandarlı Halil Paşa'dır arkadaşlar. Fatih'in kararıyla öldürülmüştür. Batlamyus haritasını tercüme ettiren Osmanlı padişahı kimdir? Batlamyus haritası arkadaşlar. Batlamyus haritasını tercüme ettiren Osmanlı padişahı Fatih Sultan Mehmet'tir. Devam edelim. Osmanlı Devleti'nde elçi bulundurma hakkını elde eden ilk devlet hangisidir? Osmanlı Devleti'nde elçi bulundurma hakkını ilk eden devlet Venedik'tir arkadaşlar. Yine Fatih Sultan Mehmet devrinde Venedik'tir. Osmanlı Devleti'nde elçi bulundurma hakkını elde eden ilk devlet. Babasını tahttan indirip yerine geçen tek padişah kimdir? Babasını tahttan indirip yerine kendisi geçmiş. Bakalım hangi padişah bu? 1. Selim arkadaşlar. Yavuz Sultan Selim babasını tahttan indirip kendisi geçmiştir. Babası 2. Beyazıt. 1514 yılında Yavuz Sultan Selim ile Şah İsmail arasında yapılan savaşı soruyoruz arkadaşlar. 1514 yılında Yavuz ile Şah İsmail arasında yapılan savaş Çaldıran Savaşı'dır arkadaşlar. Çaldıran Savaşı'yla Yavuz Sultan Selim Şah İsmail'i yenmiştir ve Safevilere son vermiştir. Dulkadiroğulları ile yapılan Anadolu Türk siyasi birliğinin kesin olarak sağlandığı savaş. Dulkadiroğulları ile yapılmış ve bu savaş sonucunda Anadolu Türk siyasi birliği kesin olarak sağlanmış. Bakalım neymiş Dulkadiroğulları ile yapılan savaş? 1515 yılında yapılan Turnadağ Savaşı arkadaşlar. Turnadağ Savaşı ile Anadolu'da kesin olarak Türk siyasi birliği sağlanmıştır. Hemen devam edelim. Halifelik Osmanlı'ya hangi savaş ile geçmiştir? Halifelik arkadaşlar biliyorsunuz Memlüklerdeydi. Halifelik Osmanlı'ya bakalım. Memlüklerle yapılan Mercidabık ve Ridaniye savaşları sonunda halifelik Osmanlı'ya geçmiştir. Dedikten sonra hemen bununla ilgili bir devam sorusu olsun. Osmanlı Devleti'nin ilk halifesi kimdir? Osmanlı Devleti'nin ilk halifesi Yavuz Sultan Selim'dir arkadaşlar. İlk halife Yavuz Sultan Selim'dir. Devam edelim. Çizdiği dünya haritasını Yavuz Sultan Selim'e sunan kişi kimdir? Çizdiği dünya haritasını Yavuz Sultan Selim'e sunan kişi bakalım kimmiş? Piri Reis arkadaşlar. Piri Reis çizdiği dünya haritasını Yavuz Sultan Selim'e sunmuştur.
Bu videodaki son sorumuz arkadaşlar. Benim altın ile doldurduğum hazineyi bundan sonra her kim doldurabilirse kendi mührüyle mühürlesin, yoksa hazine-i Hümayun benim mührümle mühürlensin diyen Osmanlı padişahı kimdir? Arkadaşlar Yavuz Sultan Selim döneminde Osmanlı hazineleri sonuna kadar altın ile dolmuştu. Yavuz Sultan Selim diyor ki benim altın ile doldurduğum hazineyi bundan sonra her kim doldurabilirse kendi mührüyle mühürlesin. Ama dolduramaz ise hazine-i Hümayun benim mührümle mühürlensin demiştir. Bakalım kimmiş? Az önce de söyledik. Yavuz Sultan Selim arkadaşlar. Yavuz Sultan Selim'den sonra da hiçbir zaman Osmanlı hazineleri dolmamış o şekilde ve hep Yavuz Sultan Selim'in mührüyle mührü bulunmuştur hazinede. Herkese iyi çalışmalar arkadaşlar. Bir sonraki videoda yükselme devrine devam edeceğiz.